Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu iki oynuyoruz. Bunun gibi daha çok videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağı bıraktım sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, kapışmak isteyen varsa yorumlarda I D'sini yazsın. Kapışalım arkadaşlar. Niye dondu?
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Başlama vuruşuyla maç baş maç golle başladı.
Adama bak.
Süper gücünü erken kullandı.
Ya şu mesaj bir gelmesin.
Sürekli doksanı görüyor.
Oy.
Gol, gol, gol. Süper kurtarış.
Hadi.
Top direğe çarptı. Akıl dolu bir vuruş.
Adam bayağı noob ya.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Yok böyle bir gol. Rakibini şaşırtarak yerde top kendi ağlarında.
Aa.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
<laughs> Ya yine aynı hatayı yaptım ya.
İşte gol. İşte gol.
Tamam. Hop gol yiyeceğiz lan.
Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, gol. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Ben niye hep aynı hataya düşüyorum?
Yukarıdan gol peşinde. Top ağlarla buluştu.
Gol be.
Oyuncu buz kesti.
Sen de bir bakayım.
Topu havada tuttu. Maçı yarıladık. Ve gol!
Gol.
Alta doğru vurdu. Golü engelledi.
Bu sefer yemez.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Mağlup oyuncu erken pes etti.
Ya, kol bozuk. Bahane aktif.
Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Maçta yap süper bir gol. Yerden gol arıyor. Gol, gol, gol. Ağları deldi. Yerden yuvarladı. Top sürerek gol peşinde. Mükemmel bir kafa golü. Üstten gol peşinde. Direkten döndü. Gol! Alta doğru vurdu. Şimdi fileleri havalandırdı. Yenemeyeceğini anlayınca maçı terk etti.
Bize yenen rakip daha görünmedi yani.
Oo, bu kötü adam.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
O kupası da.
İki oyuncuya da başarılar. Zorlu doksan saniye başladı. İlk gol geldi.
Bu sefer dikkatli olmam lazım.
Ayağının içiyle vurdu. Ve top ağlarda. Ceza sahasına doğru. Mükemmel bir gol.
Abi bu ne?
Top kalenin oldukça uzağına gitti. Ağları deldi. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Fark açıldı ama maç doksan saniye.
Of.
Gol! Maç buz kesti. Buz, buz savaşı. Gol geldi. Gol geldi. Kafasını büyüttü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu gole şapka çıkar.
Gol be. Aa, rakibe bak. Filistinli galiba. O İtalya mı Filistin mi?
Golü üstten arıyor. Direkt geçit vermiyor.
Kesemedim. Ne oluyor lan?
İyi vurdu. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Aa bak. İlk gol yedik.
Gol, gol, gol. Yerden sert vuruş. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Allah'ım bu nasıl savunma? Üstten gol peşinde. Top kafasında, rakibin gelmesini...
Hadi bakayım.
Allah'ım gol! Maçın son otuz saniyesi. Direkt. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafasıyla vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Havadan vuruş. Mükemmel bir kafa golü. Rakibinin altından gol peşinde.
Ben buna gol atmam lazım.
Maçın bitimine on saniye. Gol! Top ağlarla buluştu sayın. Vurdu ve gol! Maçta son beş saniye. Ceza sahasına doğru. Çok agresif saldı. doksan saniye sona erdi.
Öğren de gel yapamam.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Hadi bakayım. Öğren de gel. Of, adama bak.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Ve işte ilk gol. İlk tercih süper güç oldu. Alttan gol amaçlıyor. Bu kez kafayla gol geldi. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Uyarı geliyor. Direkt geçit vermiyor.
Ah be. Ulan neye zıpladım ben orada?
Durum iki bir. Buzladı.
Oha!
Rakibinin altından gol peşinde. Şansını kafayla denedi. Rakip ceza alanından ayrılmıyor. İşte bu kadar. Yukarıdan gol peşinde. O nasıl bir şut? Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Yerden gol arıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Maçı aman Allah'ım, gol gol gol.
Gol.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. İyi vurursa gol olur. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Ayağının içiyle vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçta son düzlüğe girildi. Harika kurtardı. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol geldi! Gol geldi! Rakibinin altından gol peşinde. Kafasıyla vurdu. Ve son on saniyeye girdik.
Hadi be.
Allah'ım gol! Yerden yuvarladı. Son saniyeler. Maç sona erdi. Ezici bir farkla maç sona erdi.
Karşıma rakip bulamıyorlar artık. <clears throat> Herkese yene yene bir hal oldu.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Kafa vuruşu. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Ceza sahasına doğru. İnanılmaz bir gol. Nefis. Oradan golü var. Kafayla şut çıkardı.
Süper kurtarış. Akıl dolu bir vuruş.
Gol be.
Top alev alev. Maalesef kendi kalesine gol attı. Buzlama süper gücü geldi. Gol gol, top filelerde. Çok zevkli bir maç oluyor. Sürekli doksanı görüyor.
Gol.
Gol gol gol. İyi vurdu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Havadan vuruş.
Gol.
Gol geldi. Gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Bu nasıl zıplamak? İşte bu kadar. Kırk büyük kafa. Her şey henüz bitmedi. Gol!
<laughs> Adam ol.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Gol olup yağıyor. Golü üstten arıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Aha.
Fileleri havalandırdı. Havadan vurdu. Meşin top ağlarda ve gol. Yukarıdan gol peşinde. Güzel çıkardı. Mükemmel bir gol. İyi vurursa gol olur. Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. Şimdi son on saniye. Mükemmel bir kafa golü. Yerden gol arıyor. Maç bitmek üzere. Ve son düdük. Galip oyuncu bugün
Ya bu ne ya? Ya ne yapıyorsun oyun? Bak kanser oldum ya.
günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Hadi bir tane daha maç yapalım. Ortaya güzel. Son bir maç daha. Şampiyonu yeniyoruz. Ya iyi, iyi oynadıktan sonra şampiyonun bir anlamı kalmıyor.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Büyük kafa kullandı. Gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti. Golü üstten arıyor. Gol, gol, top filelerde. Büyük kafa süper gücü geldi.
Bu ne lan? Bu bot ya.
Ağları deldi.
Aha!
Kafayla attı.
Ha, ne oluyor?
Gol, gol, oyuncu donduruldu. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kendisi yok böyle bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Çivi gibi çaktı. Ceza sahasına doğru. Şanssız direkten sekiyor. Akıl dolu bir vuruş. Ayağının içiyle vurdu. Kalesini gole kapadı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. İyi vurursa gol olur.
Bana ne vuruyor? Topa vursana.
Artık kalan son kırk beş saniye. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Al sana.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Şanssız direkten sekiyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın son otuz saniyesi. Bu gole şapka çıkar. Ayağının içiyle vurdu. Çivi gibi çaktı. Güçler bitti. Şimdi hata yapan gol, gol, gol. Şansını üst taraftan deniyor. Ceza sahasına doğru ve top ağlarda. Bir kafa ve gol.
Hadi be.
İyi vurdu. Maç bitmek üzere. Hakem son düdüğü çaldı.
Evet, bu maç da bitti.
Birbirinden harika goller izledik.
Artık yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmek bulunmaktayız. Bunun gibi daha çok videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun gibi daha çok videonun devamını istiyorsanız aşağıda yorumda belirtin. Ve sosyal medya hesaplarımı takip edin arkadaşlar. Akşama doğru bir video daha gelebilir, D L S videosu. Görüşürüz. Bay bay.